Bir ses var içinde. Kalbini yokladığında o kişinin sana geri döneceğine dair bir his var. Ama bu kez farklı. Çünkü bu dönüş öyle sıradan değil. Ruhunun en derin yerinden sana fısıldanan bir uyarı var. O geri dönecek. Ama bir şartla. Hayat bazen döngülerle doludur. Aynı insan, aynı hikaye ama farklı bir farkındalıkla yeniden gelir önüne. Melekler bazı geri dönüşlerin ilahi bir plan dahilinde olduğunu söyler. Ama bu dönüşün gerçekleşmesi için önce senin bir şeyleri anlaman, tamamlaman, bırakman gerekir. Bu videoda geri dönüş enerjisinin ardındaki ilahi mesajı, meleklerin sana fısıldadığı o şartı ve bu dönüşün senin ruhsal evriminle nasıl bağlantılı olduğunu birlikte çözeceğiz. Hazırsan şimdi meleklerin rehberliğinde o büyük dönüş yolculuğuna adım atalım. Kalbinde hala seni taşıyan biri var. Zihninde seni sustursa da geceleri aklına düşüyorsun. Yeni hayatına adapte olmaya çalışsa da senin yokluğunu başka hiçbir şey dolduramıyor. Evet, melekler bu kişinin seni düşündüğünü fısıldıyor ama aynı zamanda şunu da söylüyorlar. Henüz hazır değil. Hazır olmamak sevgisizlik demek değildir. Bazen bir insan sever ama büyümemiştir. Sevgisi saf olabilir ama taşıyamayacak kadar kırılgandır. Çünkü gerçek bir bağlantı sadece duyguyla değil, ruhsal olgunlukla taşınabilir. Ve işte bu noktada meleklerin verdiği uyarı çok net. Geri dönebilir ama önce ruhsal olarak uyanmalı. Seninle yeniden bir bağ kurmak isteyen biri önce kendi içindeki çatışmalarla yüzleşmelidir. Geçmişin izlerini taşıyan bir kalple yeni bir gelecek inşa edilemez. Bu yüzden geri dönüş zaman alabilir. Çünkü bu sadece bir aşk dönüşü değil, bir ruhsal dönüşüm çağrısıdır. Belki sen onun gözünde hala en değerli kişisin ama o hala kendi içinde kayıptır. Ve kaybolmuş biri seni bulamaz. Seni sevse bile seni sahiplenemez. Seni arzulasa bile seninle, seninle uyumlanamaz. Çünkü kalp hazır olsa da ruh hazır olmadıkça gerçek birleşme gerçekleşmez. Bu kişi hala seni seviyor olabilir. Ama bu sevgi yeterli değil. Çünkü sevgi sorumluluk ister, şeffaflık ister, emek ister ve melekler seni korumak adına der ki, onun seni sevmesi yetmez, seninle yürümeye de hazır olmalı. Peki bu hazır olmama hali ne zaman son bulur? İşte bu noktada ilahi plana güvenmelisin. Belki senin sessizliğin onun içsel uyanışına vesile olacak. Belki senin ışığın onun karanlığını aydınlatacak. Ama bu dönüş sen zorlarsan değil, o gerçekten çağrıldığında gerçekleşecek. Unutma, melekler senin kalbini duyar.
Onlar seni eksik bir sevgiye değil, tamamlayıcı bir sevgiye yönlendirir. Ve eğer bu kişi senin yolundaysa onun dönüşü bir şarta bağlıdır. Olgunlaşması. Şimdi sadece beklemek değil, içsel gücünü korumak zamanı. Çünkü sen hazırken onun da hazır olması gerekir ve bu da zaman, sabır ve ilahi denge ister. Sen sadece kalbini açık tut ama kapılarını koru. Melekler zaten gereken zamanda gereken kişiyi yeniden karşına çıkaracak. Ama bu kez yalnızca sevgiyle değil, farkındalıkla. Hayat bazen bizi hazır olmadığımız insanlar ve zamanlarla sınar. Sen tüm kalbinle sevmiş, elinden geleni yapmış olabilirsin. Hatta bugün artık neyi hak ettiğini daha iyi biliyor ve kendine daha yakından bakıyorsundur. Ama onun tarafında aynı uyanış gerçekleşmemiş olabilir. Ve melekler bu noktada sana şunu fısıldıyor: sen hazırsın. Ama o değil. Bu cümle bir reddediş değil. Bu bir teslimiyet çağrısıdır. Çünkü sen artık büyüdün. Ruhun birçok sınavdan geçti. Birçok şeyi fark etti. Ama onun yolu daha yeni başlıyor olabilir ve ruhsal bir buluşma sadece kalplerin değil, frekansların da uyumunu gerektirir. Senin ışığın arttıkça onun karanlığı daha da görünür hale gelir. Senin sakinliğin onun iç karmaşasını ortaya çıkarır ve bu fark seni bazen uzaklaştırabilir. Ama uzaklaşmak ayrılık demek değildir. Bazen ilahi plan iki ruhu geçici olarak ayırır ki her biri kendi içinde olgunlaşsın. Sen bugün sabırlı, derin ve sevgi dolu bir yürekle bekliyor olabilirsin. Ama unutma, her dönüş senin zamanına göre gerçekleşmez. Onun ruhu hala bazı dersleri öğrenmek zorundaysa o dönüş gecikir. Melekler ise bu süreci hızlandırmaz. Sadece senin gönlünü korur. Bu noktada yapman gereken şey onu zorla çağırmak değil, enerjini korumaktır. Çünkü sen ne kadar hazır olursan ol, eğer karşındaki ruh hala korkularla yaşıyorsa seninle gerçek bir bağ kuramaz ve bu bağ sadece geçmişe dayanarak kurulamaz. Bu bağ bugünkü senle bugünkü onun arasında kurulur. Sen hazırsın, affetmiş, anlamış, öğrenmiş ve ilerlemişsin. Şimdi sırada onun kendini bulması var ve belki de senin sessizliğin onun içindeki sesi uyandıracak. Melekler seni yalnızca sevgiyle değil, bilgelikle de sarar. Seni korurlar, sana rehberlik ederler ve eğer biri senin yolundaysa bu kişiyi dönüş için bir şartla serbest bırakırlar. O kişi kendi içine dönmeli, hazır olmalı ve ancak o zaman senin yanında yer alabilir. Unutma, sevgi sadece birlikte olmak değil, zamanında birlikte olabilmektir. Senin sevgin hazırsa ama onun korkuları hala baskınsa bu sevgi yarım kalır ve melekler yarım kalmanı istemez. Bu yüzden kendine bu soruyu sor. Ben gerçekten hazırım mı?
Ve onun hazır olmamasını kabul edebilecek kadar güçlü müyüm? Cevabın evetse, o zaman bu sürece güven. Çünkü melekler senin yanındaysa her gecikme aslında korunmadır. Ve eğer o kişi senin kaderinse, zamanı geldiğinde, meleklerin rehberliğinde, kalpten ve bilinçten gelen bir dönüşle yeniden sana gelecektir. Ama bu kez sadece aşk için değil, birlikte yürünecek bir yolda buluşmak için. İki insanın birbirine yeniden kavuşması için sadece kader yeterli değildir. O kavuşmanın ilahi düzlemde gerçekleşmesi, iki ruhunda olgunlaşmış olmasını gerektirir. Melekler sana şimdi şunu söylüyor. Onun geri dönüşü senin dönüşümüne bağlı. Bu çok güçlü bir mesajdır. Çünkü dışarıda beklediğin bir şeyin aslında, aslında içerideki bir değişime bağlı olduğunu söyler. Sen ne zaman kendinle yüzleşmeye, kendi ışığını kabul etmeye, kendi gölgene sarılmaya hazırsan, İşte o zaman dış dünya senin iç dönüşümüne cevap vermeye başlar. Onun dönüşü senin tam olma halinle mümkündür. Yani artık ondan bir şey beklemeden kendin olduğun hal ile mutlu olabildiğinde onun enerjisi seni yeniden bulur. Çünkü bu bir çekim yasasıdır. Yaralı halinle değil, şifalanmış halinle çekersin onu. İlahi plan her iki tarafında içsel olarak tamamlanmasını ister. Birinin hala eksik olduğu yerde gerçek bir buluşma olmaz. O yüzden bu süreçte yapman gereken tek şey kendine odaklanmak, ruhsal gücünü artırmak, eski korkularını bırakmak ve seni geride tutan inanç kalıplarını dönüştürmek. Melekler sana bu süreçte yalnız olmadığını hatırlatıyor. Sen her içsel adım attığında, her gözyaşını sevgiyle kabul ettiğinde, her yeni farkındalıkla açıldığında onlar senin yanındadır. Seni korur, seni yönlendirir. Eğer onun dönüşünü hızlandırmak istiyorsan kendi iç dönüşümünü derinleştir. Bu bir paradoks gibi gelebilir ama gerçektir. Onu bırakmak bazen onu en çok çağıran eylemdir. Çünkü o zaman evren senin gerçekten hazır olduğunu görür. Şu soruyu kendine sor. Ben onu sevdiğim için mi bekliyorum yoksa onun sevgisiyle tamamlanmak için mi? Eğer ikinci şıkkı hissediyorsan melekler seni uyarır. İçsel tamamlanmadan dışsal buluşma olmaz. Ama eğer diyorsan ki ben artık eksik değilim, sadece paylaşmak istiyorum. İşte bu gerçek dönüşün başladığı noktadır. Unutma, sen değiştiğinde her şey değişir ve belki de onun dönüşü artık senin bir dönüşe ihtiyacın kalmadığında gerçekleşecek. Çünkü ilahi plan her zaman senin en yüksek hayrını gözetir ve sen gerçekten kendi iç gücüne ulaştığında melekler yolları açar. Hayat bazen sana o kişiyi geri getirmez. Ta ki sen kendi içindeki sınavı geçene kadar. Belki yıllardır aynı kişiyi düşünüyorsun. Belki her gece dua ediyorsun. Belki ondan bir işaret bekliyorsun. Ama melekler sana şunu söylüyor. Sen sınavı geçmeden o geri dönmeyecek. Bu sınav ne mi? Kendinle yüzleşmek, gerçekten ne istediğini görmek, sevgiyle sahiplenmek değil, sevgiyle özgür bırakabilmek, korkularınla vedalaşmak.
Bensiz yaşasın ama mutlu olsun diyebilmek. İşte bu yücelik sevginin en ilahi formudur ve bu seviyeye ulaşmak ruhsal sınavını geçmektir. Sınav sadece acıya dayanmak değildir. Bazen hiç beklemediğin anda hayır demeyi öğrenmektir. Seni hala seven ama aynı döngüyle gelen birine ben artık eski ben değilim diyebilmektir. Bu da bir derstir. Ve sen bu dersi geçmeden döngü yeniden başlar. Evren seni izler, ruhun titreşimini dinler. Gerçekten öğrendin mi? Aynı şeyleri istemediğini sadece söylüyor musun? Yoksa gerçekten yeni bir enerjide misin? İşte bu soruların cevabı onun dönüşünün zamanını belirler. O kişiyi seviyor olman yetmez. O sevgiyi dönüştürmüş olman gerekir. Çünkü aşk sadece hissetmek değil, büyümektir. Ve büyüyen insan sevdiğini kutsar ama bağımlı olmaz. Belki melekler seni sınava çekti çünkü senin başka bir potansiyelin vardı. Daha çok ışık saçacak, daha çok insanı iyileştirecek bir tarafın var. Ama bu potansiyel o kişiye bağlandığın sürece kilitli kalıyor. Belki onun gelişi değil, onun yokluğundaki gelişimin seni gerçek yola sokacak. Sınavı geçmek bazen gözyaşıyla olur ama her gözyaşı kalbindeki tozu temizler ve ardından kalbin parlar. Bu parıltı bir davettir. O kişi de bu daveti enerjisel olarak hisseder. Unutma, o kişi dönecek sözü sadece bir kehanet değil, bir sorumluluktur da. Çünkü dönüş senin enerjinle, senin ruhsal halinle bağlantılı. O halde şimdi içsel sınavına odaklan. Şunu sor kendine. Ben onu bekliyor muyum yoksa kendimi mi hazırlıyorum? Eğer cevabın ikinci ise o kişi zaten yoldadır. Meleklerin sana verdiği mesaj çok net. O kişi geri dönecek ama bir şartla. Peki nedir bu şart? Bu şart senin bir şey yapman ya da beklemen değil. Bu şart senin içindeki gerçeğe tam olarak uyanmandır. Çünkü bu geri dönüş bir özlem değil, bir ruhsal niyetin yansıması olacak. Gerçek niyetin ne? Onu geri almak mı yoksa kendini bulmak mı? Onun sevgisini kazanmak mı yoksa kendi sevgine tutunmak mı? Melekler bu sorularla seni yüzleştiriyor. Çünkü geri dönüş ancak kalpten gelen niyetin saf ve özgür olduğunda gerçekleşebilir. Eğer hala onun sevgisine muhtaç hissediyorsan bu dönüş sana zarar verebilir. Ama eğer ben seviyorum ama bağlı değilim diyebiliyorsan, işte o zaman şart yerine gelmiş olur. Bu dönüşün kilidi açılır. Melekler senin ilahi düzende kendine sadık kalmanı istiyor. Bu şartı yerine getirdiğinde o kişi zaten kendi yolculuğunda seninle hizalanacak. Ama bu koşul bir teslimiyet istiyor. Gelecekse kendi kalbiyle gelsin. Zorla değil, çağrıyla, istekle değil, ruhla. Ve sen bu çağrıyı yollayansın ama zorlayan değilsin. Şart, onun geri dönmesi değil, senin kendi ışığında kalmayı seçmendir. Unutma, İlahi sevgi sahip olmak değil, özgür bırakmaktır. Ve meleklerin sana verdiği bu uyarı seni gerçek bir buluşmaya hazırlamak içindir. Şartı yerine getirdiğinde o kişi zaten dönecek. Çünkü sen artık başka bir frekanstasın ve bu frekansta sadece sevgi kalır. Belki uzun zamandır onun dönmesini bekliyordun. Belki kalbinde hep bir umut taşıdın ama şimdi melekler sana başka bir bakış açısı sundu. Bu dönüş sadece iki insanın birleşmesi değil, iki ruhun hizalanmasıdır. Sen değiştiğinde her şey değişir ve sen artık biliyorsun. Gerçek sevgi dönsün diye değil, özgür bırakabildiğinde başlar. O kişi geri dönecek mi? Belki evet. Ama artık senin enerjinle, senin merkezinde ve senin koşullarında. Melekler seni hazırladı, uyardı ve ışığını yaktı. Şimdi seçim senin. Aynı yerde beklemek mi yoksa yürümeye devam etmek mi? Eğer bu video ruhuna dokunduysa İlahi Mesajlar kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü her dönüş içindeki sevgiyle başlar.